Yani 22 seneden beri sıkı sıkı sık diyor ya dişini, sık dişini, takma diş takmaya başladık artık yani.
Bir belediye başkanından ne istersin? Okula giderken servisle mi gidiyorsun, otobüsle mi?
Servis yapıyor.
Servis babalara çok yük bindiriyor ama mesela bedava, ücretsiz yapsak gitseniz olmaz mı?
Bedava yapacakmış. Ya.
Aslında iki tane temel sorun vardı, öyle bıraktık. Dedik ki kardeşim ulaşım çözülmesi lazım. Bir de depremle ilgili bir şeyler yapılması lazım. Ya 20 yılda bunun üzerine hiçbir şey koyamadı. Ne depremle ilgili bir şey oldu, ne ulaşımla ilgili bir metre metro yapılmadı. Elleri göstermeyin bak. <laughs> Spor tesislerin olur. Bu bir kente vizyon katmaktır. Var olan spor tesisini yıktılar, şimdi orada inek otluyor.
Havuzlar yok.
Olabilir, var.
Sahil kapandığı için.
Sahil kapandı, sahilde konser de yapılmıyor şimdi. Not alıyorsunuz mu bunları?
Başka futbol sahası.
Futbol sahası, bu çocuğumuzun söylediği. Bu kenti güzelleştirmek için bir şey. Bir kentte havuz olmalı, bir kentte çocukların spor faaliyetlerini yapacağı yerler olmalı, sinema olmalı, konserler olmalı, tiyatrolar olmalı, sokaklar güvenli olmalı, aydınlatılmış olmalı, değil mi? Her şey güzel olacak.